Merhaba teknoloji meraklıları, ÖzdisanElektronik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Semih. Bir önceki iki videomuzda LED'imizin saniye bazlı ve normal bir şekilde yanmasını öğrendik. Bu videomuzda da herhangi bir butonla LED'imizi nasıl kontrol edeceğimizi öğreneceğiz. Bunu nasıl yapıyoruz? Bir önceki kodumuzun üstüne ufak tefek oynamalarla bu kodlamamızı gerçekleştireceğiz. Hadi bakalım bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Bir önceki kodumuzu açtım. Şimdi bir önceki kodumuzda biz bir zaman ayarlı LED yakma işlemi yaptık. Fakat bunda herhangi bir zaman ayarı yapmak istemiyoruz. O yüzden delay kısımlarının hepsini başta kaldırıyoruz. Hepsini kaldırdım. Şimdi ben bir tane LED'imle çalışma yapacağım. O yüzden bir GPIO set mode kısmında kaldırdım ve şunları başta sıfırladığım kısımları da kaldırıyorum. Şimdi pin ayarlamalarında aslında yapmama çok fazla da gerek yok. Hatta yapmadan göstereyim size. Ben herhangi bir butonla LED'i kontrol edeceğim. Buton girişi de aslında bir input girişidir. Bunun için yine GPIO'yu kullanacağım. GPIO set modu kopyaladım. Butonlarım PC portuna bağlı. PC0'dan PC5'e kadar gidiyor. Ve ben 0. PC0 pinini kullanacağım. O yüzden PC0 bit 0 ve GPIO mode input. Butonun bir giriş modunda kullanılacağını belirttim. Ayarlamamızı yaptık. Şimdi gelelim while kısmında sürekli dönecek kod kısmını yazmaya. Bunun için öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. C dilinde ben şu işlem olursa bunu yap, bu işlem olmazsa bunu yap algoritmasını nasıl yazacağım? C'de bizim if diye bir komutumuz var. Bu if komutu ne işe yarıyor? If Türkçesi eğer anlamına geliyor. Eğer PC 0 eşit eşit 1 ise. Bu ne demek? Bu şu demek, ben eğer butona basıyorsam, yani butonu aktif hale getiriyorsam bu işlemi yap.
Eğer getirmiyorsam bunu yap. Biz bu algoritmayı yazabilmek için if komutunu kullanmamız gerekiyor. Bunu yazdım. Peki bundan sonra ne yapacağım? Yine bir süslü parantez açtım. Ben butona bastığımda bir işlem yapmak istiyorum ve yapacağım aslında yapılmasını istediğim işlemi yazacağım. Bu da nedir? PA0 pinini aktif hale getirmek. Yani butonumu yakmak. Şimdi şunu dedik aslında. Biz butona basılıyorsa LED'i yak. Bir de bunun olumsuz halini yazmamız gerekiyor. Bunun için de else deyip parantezimizi açtık. PA0 eşittir 0. Peki burada ne dedik? Aslında şu an bu komutun Türkçe karşılığı butona bastığımda LED'imi yak, değilse yakma. Tam olarak şuranın karşılığı aslında bu. Parantezlerimin hepsini kapattım ve şimdi kodumu derleyip gerçekten çalışıp çalışmadığını gözlemleyebilirim. Kodumu yükledim ve şu an hatta tekrardan yükleyeyim. Şimdi bakalım kodumuz gerçekten çalışıyor mu? Gördüğünüz gibi butona bastığımda LED'imiz yanıyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da bir butonla nasıl LED sürülür bunu öğrendik. İlerleyen videolarımızda daha farklı GPIO uygulamaları ve farklı çevresellerle neler yapacağımızı göreceğiz. Bir sonraki videolarımızı kaçırmamak için bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder. Hoşça kalın.